Değerli canlar, zamanım kısa olduğu için kısa kısa konuşmak da istiyorum. Bakın, geçen gün bir mecliste bir kanun çıkardılar. Bakın, Ermeni devlete vergi vermeyecek, kendi ibadet yerini harcayacak. Yahudi devlete vergi vermeyecek, kendi ibadet yerini açacak. Sünni vatandaşlarımız devlete vergi vermeyecek, kendisi camiye harcama yapacak. Ama Alevi vatandaşı kendi vergisini, yani kazancını eğer cemevine bağışlarsa bunu vergiden tenzih etmeyecek. Bu kadar ahlaksızlık, bu kadar adaletsizlik olur mu? Bunu çıktım Tayyip'in yüzüne söyledim. Bu ahlaksızlıktır, bu edepsizliktir dedim. Ama bunlara ne desem bunlar arkadaşlar alınmıyorlar. Onun için bizim için önemli olan değerli canlar, değerli arkadaşlar, bakın Sayın Genel Başkanımızın selam ve saygılarını getirdim Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki ben inanç ve mezhep ve ırk bazında politika yapmıyorum. Bizim için en değerli varlık insandır diyor. İnsan her şeyin Kabe'nin Kabe'sidir diyor. Onun için biz de din, e, mezhebe ne ırka göre politika yapmıyoruz. Bizim için herkes bir candır, herkes bizim için bir kandır, herkes bizim canımızdır. Onun için bize ayrım yoktur. Onun için şimdi Sayın Kemal Bey çok defa cemevlerine gitmiyor. Gitmemesinin sebebi de şu. Şimdi cemevlerine gitse derler ki bakın gördünüz mü? Bu Kemal hemen gitti Alevicilik yapıyor diye. Biz ayrıca da arkadaşlar dinin politikaya alet edilmesini istemiyoruz. Çünkü din yüce bir varlıktır. Bu yüce varlıklarda yalan yoktur, dolan yoktur. Burada yalanın dolanın istismar edilmemesi lazım. Onun için bizim genel başkanımız bunun için buralara gelmiyor. Ama kendisi zaten Alevi. Yarına arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu en kısa zamanda başbakan yaptığımız zaman bu memlekette hem Türkiye kurtulur hem dünya kurtulur. Çünkü bu kişinin gönlünde kin yok, nefret yok, herhangi bir kişiye karşı ön yargı yok. Bizim, bizim için hak, adalet her şeyin başıdır. Hakkın olmadığı, adaletin olmadığı yerde hukuk olmaz, yaşantı olmaz. Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül arkadaşlar istiyorlar ki bu cumhuriyeti yıkmak istiyorlar. Bunun yerine İslam dinine dayalı bir devlet getirmeye çalışıyorlar. Bunların bütün hesabı bu. Onun için biz bunlar eğer iktidarda etmezsek inanmanızı istiyorum. Bu memlekette kardeş kavgasını çıkarmaya çalışıyorlar. Çünkü Tayyip Erdoğan İstanbul Belediye Başkanı iken bir gece kontuda oturuyordu. Ekmeğe muhtaç bir adamdı. Şimdi dünyanın en zengin insanı oldu. Onun için bunun karşısında bir dürüst yönetimin gelmesi lazım.
Fazla konuşmuyorum. Ben sizin bu güzel şenliğinizi kutluyorum. Bunu düzenleyen değerli dostlara başarılar diliyorum. İn, inanıyorum ki bu memlekette en kısa zamanda barış gelecek, huzur gelecek, insanlar birbirlerini sevecek ve bunun da yolu arkadaşlar bu düşünceye paralel bir memlekete yönetim gelmesi lazım. Ben inanıyorum ki bu devletin başına Cumhuriyet Halk Partisi, yani bunu inanmanızı istiyorum, geldiği zaman orada huzur olur, barış olur, kimsenin hakkı yenilmez, adalet bütün kurumlarıyla tehakkuk eder. Bugün maalesef Türkiye'de mahkemeler yok. Hakimler ve bakın hakimler ve savcılarda bir Alevi vatandaş bırakmadılar. Eskide olanları çoğunu da emekliye sevk ettiler. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda yedi kişilik Hakimler ve Savcılar Kurulu'nda bir Alevi hakim vardı, üye vardı. Tayyip Erdoğan geçen dönem anayasayı değiştirdi, onu da dışarıya attı. Yani bunları bilesiniz diye geldim. Onun için hepinize saygılar sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum. İnşallah seneye daha güzel günlerde gelmek üzere saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, iyi eğlenceler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Sevgili arkadaşlar, ben Sayın, Sayın Vekilime çok teşekkür ediyorum. Ama ondan sonra hemen bakın lütfen beni dinlemenizi rica ediyorum. Bu şu yemek sırasına giren arkadaşlar, hepiniz Allah Muhammed için, Hazreti Ali için bir kere Alihaydar Dede'ye saygınız varsa beni lütfen dinleyin. Hepiniz bana doğru dönün. Hepiniz bana doğru dönün. Arkadaşlar, hala dönmeyenler var. Sesim gelmiyor mu size? Arkadaşlar, sesim gelmiyor mu size? Hani dönün bu tarafa. Bu tarafa doğru bir gelin bakayım. Bu tarafa doğru bir gelin. Arkadaşlar, ekmek ay.
Ben, ben bir de program sen Ali Rıza abi.
Arkadaşlar lokmayı almadan gelin.
Ali Rıza abi. Ama bak sen bırak bir, biraz onlar çözsünler. Şimdi biz isterseniz ben ineyim, program yapmayayım.
Yok.
Peki tamam, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bana çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Rica ederim abla. Estağfurullah.
Yok, çok teşekkür ederim. Ben zaten üçledim. Yani üç kere söyle, üç tane türkü söyledim zaten.
Ben, ben, ben özür diliyorum sizden. Ben orada izdiham var buyur dediler.
O izdihamı kendisi, onlar kocaman insanlar.
Onun için. Siz söz verdiniz. Ben size arada size
Yok tamam, ben üç tane, üç tane söyledim. Zaten üçledik biz. Hakkına, hak üçtü. Üçten fazla söyledim.
ben vekile söz vermedim ki siz verdiniz.
Tamam. Ya biz ben her arada bir anons yapmak zorunda mıyız? Değil mi? Kamer Sayın Genç'e ben evet ben isim verdim. Müsaade ettim evet. Ama halkı Konuşan bir vekil. Ama ondan sonrası artık ben on kere bir anons, on kere bir anons. Ben sizin affınıza söylüyorum ama ben üçledim zaten. Üç tane söyledim. Biliyorsunuz üç tane söyledikten sonra gidilebilir. Bir tane söyleseydim olurdu. Yani araba anonsu, bilmem ne anonsu. Ben o zaman türkü okuyamıyorum gerçekten. Yoksa ben sizi incitmek ister miyim? Ben dergahın huzurundayım. Bunun sesini bir aç, Allah'ını seviyorsan ya. Sesini aç bir, ben ne yapacağımı bileyim. Bilemiyorum, vallahi bilemiyorum ne yapacağımı. Sadece şuradan geçmezseniz, sadece şu kablolar bana, bana bırakırsanız. Ya söz, şimdi tekrar başlayacağız. Ama ben dedim ki, buradaki arkadaşlara dedim ki canlar, güzel insanlar, ben zaten on beş yirmi dakika türkü söyleyeceğim. on beş yirmi dakika sonra lokmalarınızı dağıtsaydınız, değil mi? Daha iyi olurdu. E şimdi ben lokma alana ne diyeyim? Almayın mı diyeyim? Değil mi? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Benim söylediğim